Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır aley, koynunda yatır aley.
Ah gelin kız ah, yuvadan uçtun artık. Babanın atı, annenin yelkeni de olsa artık her gün göremeyeceksin ananı, babanı, kardeşini.
İyisi mi bunları düşünme şimdi. Yeni evine, yeni ailene sıkı sıkı sarıl bu geceden kelle. Bak ne çalmakta, ne söylenmekte. Kına senin kınan, gece senin gecen. Sil gözünün yaşını, tadını çıkar. Ananı, babanı, kardeşlerini üzme. Hadi eğlenmene bak.
FAMİ Musiki Sanat Derneği'nin Gaziantep Kına Gecesi konseri 16 Şubat Pazar saat 20.30'da GRT TV ekranlarında sizlerle.